Tabii çok teşekkür ediyorum. En başta çok şımartılıyorum. Çünkü abi bu kadar yoğun bir ilgi beklemiyordum, açık konuşayım. Sağ olsunlar. Bu konserin şöyle bir anlamı var. İSİAS çocuklarını biliyorsunuz. Adıyaman'daki depremde vefat eden, kaybettiğimiz voleybolcu çocuklarımız. Bu çocuklarımızın ailesi Kıbrıs'ta. Onlar bir dernek kurdular. Bu derneğe ara ara konser bağışı yapıyoruz. İşte bugün Grand Saphir'de verdiğimiz konserin geliri, bana düşen geliri daha önce belirttiğim gibi çocukların burs eğitimine gidecek yüzlerce çocuğun. Onun için anneleri de buradalar, bir iki dostumuz buradalar. Geldiler, görüştük. Onun için ben e, herkese bu ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bu konuda örnek sanatçısınız efendim. Birçok yardımda bulunuyorsunuz. Birçok böyle derneklere bağışta bulunuyorsunuz. Giderek destek oluyorsunuz.
Örnek demeyelim ama bu içimizden gelen bir şey desek daha iyi olur. Yani bu içimizden gelen.
Peki hani bunu teşvik etmek amaçlı hani başkaları ne yapabilir? Bunu nasıl çoğaltabiliriz? Böyle kar topu gibi.
Bence ben bence birçok sanatçı da yapıyordur. Belki göstermiyordur, belki yapıyordur. Kimsenin günahını almamak lazım.
Peki böyle özel gecede bunun üstüne çok bir şey sorulmaz ama e, bir de burası e, şöyle bir anlam ifade ediyor. Volkan Konak'ı bu otelde, bu konserde kaybetmiştik. Vefatından sonraki ilk konser sizin konseriniz. Sanırım sahnede de şarkısıyla bir anma yapacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Yani çok ani bir kayıp, çok ani bir ölüm. Hepimizi şoka eden bir ölüm. Onun için hani sevgili Volkan'ı daha geçen yılki programdan hatırlıyorum. Beraber şarkılar söyledik. Hani insan inanamıyor zaten, adlandıramıyor. Ee, ölümünden sonraki e, spekülasyonları da o ülkemize hiç yakışmayan şeylerdi. Ülkemizin bazı kesimleri açısından. Ee, yani Volkan'ı sahnede anmak istiyorum bugün. Ee, onun programında özellikle e, benden istediği bir türkü vardı. Hacel Obası. Rahmetli annemin çok sevdiği bir türküydü. Herkes belki bir Karadeniz türküsüyle Volkan'ı anmak isterdi ama ben orada beraber bu türküyü söylemiştik. Hacel Obası'nı onun için söyleyeceğim.
Ne mutlu. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim? Bu güzel hani hem anmış olduk hem e,
Anlamlı günde.
Cansınız.
bağış gecesinde.
Cansınız. Bundan sonra yine bu İSİAS konserlerimizin gelirleri tekrar burslu çocuklara devam edecek.
Peki bu konser devam edecek mi? Devam olacak mı bu konserleri?
Devamlı olacak. Burada olacağız.
Peki çok teşekkür ederiz.
Peki teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hacı Obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Hacer Obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı canım, dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yazık. Her olur olmazı canım, dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yazık.
Ne yapıyorsun? Nasılsınız?